Açılış ne zaman? Sorma sorunlar bitmiyor ki. Yapabileceğim bir şey var mı? 2 milyon doların var mı? Var. Sıkıntını halleder. Sana canımızı borçlandık Polat. Can Polat. Bundan böyle kardeşiz. Senin hikayeni daha duymadım. Kim bilir sen neler çektin? Ben her yol ayrımında birini kaybettim. Sanırım ilk defa kazandım. Bundan sonra dert çekme. Bu testi çekerim bundan. şey siz mi öldürdünüz? Evet ben öldürdüm. Arkadaş gömdü, savcı da serbest bıraktı. Peki tam o sürede olay yerinde ne işiniz vardı? Allah Allah ya ben hastaneye gidemez miyim kardeşim? Şevko'nun konuşacağı için öldürdüğü söyleniyor. Ne diyorsunuz? Biz yaşayanın da ölenin de arkasından konuşmayız. Siz kimsiniz? Yerinde ve zamanında konuşanlar. <laughs> Bu sefer de içeri girer girmez milleti vurma. Ya ne yapacağım ya? Ee, kardeş payı. Tamam, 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 tamam. Ben gidiyorum. Tamam, tamam. O yaşasın tamam. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ne isterseniz isteyin benden. Tamam? Tamam, tamam, tamam. Ben gidiyorum. SB'nin değeri nedir Canpolat? 35 katını ödeyelim. 35 kat daha değerli. Eyvallah. Burası mı damı. Ananızın damı değil. Burada şüphe adamı canından eder. Burada şüphe... ...adamı aklından eder. Benim aklımla oynamayın ki... ...canınızla oynamayayım. Kumrhanene el koydu. Ya toplarsın tasını taranı defolur olur gider ya da... Ne çakırmış be? Kostaca tombalacı ile çakıra İstanbul'u dar etti. Da. Üstümüze gelen Lazya'dan fırça yiyor. Lazya'dan fırça yiyen üstümüze geliyor. Bizim kimseye devredecek bir malımız yok. Kumarhanemize çökmeye çalışan büyük kumarhaneler. Ne olacak? Bu Amerika batacak mı yani? Geminin kaptanı ben değilim. Tabii ki batacak. Kulun bir hesabı varsa Allah'ın da bir hesabı var şu ayına. Kullandığı büyük Allah Çakırım ben, çakır! Canım yiyecek bir şeyler hazırlayayım mı? Yok! Canım bir şey mi sıkıldı? Yok! Konuş. <laughs> <laughs> Öldürmek için acele etme. Ölmek için de acele etme. Hep böyle sadık kal ki. Öldüğünde iki damla gözyaşı dökeceğin biri olsun. Süleyman Çakır nerede? Cezaevinde. Arabanda görülmüş. Görülmüş sağ ol. Sabaha kadar ezdiririm seni. Her sabahın bir akşamı var.